An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kal. Ebu Said Hudri radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü idi. Ame Tebuk, Tebuk savaşının olduğu yılda yehtubun nase, insanlara hutbe veriyor idi. Onlarla konuşuyor idi. Ve huve, şu halde musnidun zahrahu ila rahiletihi, sırtını dayamış, ila rahiletihi, bineğine sırtını dayamış olduğu halde insanlara konuşuyor idi. Fekale, buyurdu ki, Ela uhbirukum bi hayrin nas, İnsanların en hayırlısını size haber vereyim mi? Ve şerrin nas, ve insanların en şerlisini. İnne, muhakkak ki min hayrin nas, insanların en hayırlılarındandır ki racülen, bir kişi amile, çalışıyor, mücadele ediyor. Fi sebilillah, Allah yolunda, ala zahri ferasihi, atının sırtında, ev ala zahri ba'irihi, devesinin sırtında veya ayakları üzerine, ala kademihi, Allah yolunda çalışıyor, savaşıyor aslında. Hatta ye'tiyehul mevtu, ta ki ölüm ona gelinceye kadar. Ve inne min şerrin nas, ve muhakkak ki insanların en şerlilerindendir racülen, bir kişi ki faciran, günahkar. Yakra'u kitaballahi, Allah'ın kitabını okuyor ve la yer'avi ila şeyin minhu, ondaki, yani Allah'ın kitabındaki hiçbir şeye yönelmiyor. Yer'avi pişman olmak, terk etmek manasında kullanılıyor. Yani Allah'ın kitabıyla amel etmeyen ama onu okuyan günahkar kişi, insanlara anlatıp kendisi uymayan kişi insanların en şerlilerindendir.